Nihayet artık çalışmalarıma başlayabilirim. Bu vebanın sırrını çözebilirim artık.
Herr Karl, konuşmamız gerek.
Tamam ama çok uzatma.
Bir daha bizi ölüm görevine gönderme.
Öldünüz mü? Ölmediniz. O halde sıkıntı yok. Haydi cehennem ol.
Yaptığın her şerefsizliğin cezasını çekeceksin Karl.
Ludwig ayrıldıktan sonra Otto hastaların geldiğini söyledi. Ben de içeri girmelerini söyledim. İlk hasta geldi ve masaya yatırıldı. Gözleri kapalıydı. Boncuk boncuk terliyordu. Düzgün nefes alamıyordu. Kıyafetlerini çıkarıp kabarcıklar aradım. Kangren belirtisi bulmaya çalıştım. Lanet olsun, hiçbiri yok. Ne çare, vebalı olmadığını görünce geniş bir kap getirdim. Sonra elime neşteri aldım ve adamın avucunu kestim. Avucundan akan kanlar yavaş yavaş o kabı dolduruyordu. Diğer avucunu da kestim. İkisini de kaba çevirdim. Adamın nefesi yavaşladı ve şuuru kapanmaya başladı. Bir süre sonra bayıldı. Ben de hastanın yattığı masanın yanındaki ocakta kekik, nane, sarımsak kaynatmaya bıraktım. Adamın ellerini sardım ve beklemeye başladım. Nihayet adam uyandığında kaynattığım ilacı ona içirdim. Biraz daha iyi oldu. Sonra defoldu gitti. Sonraki hasta umarım vebalıdır. Ludwig, başka hasta yok mu? Ludwig bir adamı neredeyse sürükleye sürükleye getirdi. Hastayı masanın üzerine atarcasına yatırdı. Hasta öksürüyordu. Halsiz görünüyordu.
Bunun yarısı ceset.
Ludwig hızla dışarı çıktı. Ben adamın alnına baktım. Ateşi vardı. Zor nefes alıyor gibiydi. Adamın hafif hafif titrediğini gördüm. Bir havluyu su dolu bir kaba koydum. Başka bir kaba bal, nane, toz zencefil ve limon koyup karıştırdım. Bezi alıp adamın alnına koydum. Karıştırdığım malzemeleri adama içirdim. Ama nafile. Adamın gözleri kararıyor. Görüyorum. Bir şey söyle. Duymuyor musun beni? Ölmeden evvel Tanrı'ya iman et. Seni vaftiz edeyim. Yoksa cehenneme gideceksin.
Ne oldu? Neydi o duyduğum?
Öldü.
Ne demek öldü? Şimdi bize ne olacak?
Sakin ol, bu adam senin dediğin gibi yarı ölüydü zaten.
Bizi öldürürler diyen sen değil miydin? Şimdi sakin ol diyorsun. Benle dalga mı geçiyorsun sen?
Otto, şu yarım akıllıyı yanımdan al.
Ludwig, gel buraya.
Ne halt ediyorsanız edin. Bundan sonra tek başınızasınız.
Lordum, gerçekten dışarıda bir kalabalık var.
Tamam, geliyorum. Dışarı çıktığımda gerçekten bir ailenin orada bulunduğunu gördüm. Kelimelerimi doğru seçmem gerek. Yoksa gerçekten başım belaya girebilir. Ee, maalesef buraya geldiğimde kendisi ölümün eşiğindeydi. Onu ancak Tanrı kurtarabilirdi. Bu insanlardan biri birkaç adım ilerledi. Beni bir korku aldı. Gerçekten bu insanlar vahşi ve cani miydi? Elim hançere gitti. Ama lanet olsun, onu evde unutmuştum.
Hekimim, alabilir miyiz?
T- t- tabii tabii, buyurun. Köylü gitti ve cesedi alıp geldi.
Cildine çok merhametsiz.
Onlar uzaklara giderken gözüme Ludwig ilişti. Miğfersizdi. Kaşları hafif çatık bir şekilde bana bakıyordu. Başını hafifçe salladı ve yaptığım hiçbir şeyi onamadığını belli etti. Yola çıkarken üç sadık askerim vardı. Biri öldü, birinin de sadakati ölüyor. Gece oldu artık. Ben çok yoruldum. Üçümüz de konağa girdik. Kendimi yatağa attım. Ah, yine vebalı birini bulamadım. Annemi, babamı benden alan can düşmanım neden şimdi benden kaçıyor? Olsun. Eninde sonunda onu bulacağım. O da ne? Ha, neyse, galiba duyduğum bir hayaldi.